Merhaba arkadaşlar. Kasım ayı Koç burcu için kahve falımıza bakıyoruz. Şöyle bir göz gezdirelim. Bu ay biraz yorgun görünüyorsunuz. Bir yoğunluk yaşayacaksınız. Boş zamanınız olmayabilir. Özellikle de çalışan arkadaşlar iş konusunda yoğunluk görünüyor. İş konusu özel hayatınızın önüne de geçecek. Yani özel hayatınıza zaman ayıramayabilirsiniz. Moraliniz biraz bozuk gibi görünüyor. Yani nedense. Çok çalışıyorsunuz, yorgunsunuz. Zaman size yetmiyor. Ama moralinizi bozmayın. Moral bozmaya hiç gerek yok. Çünkü emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Siz güçlüsünüz. Aslında bu yoğun tempoda siz yorulacak biri değilsiniz ama yine de bazen kendinizi ruhsal olarak salıyorsunuz. Aslında siz emin olamıyorsunuz. Yani bu kadar emek veriyorsunuz, çabalıyorsunuz. Ama ya emeklerimin karşılığını alamazsam, ya istediğim gibi olmazsa gibi negatif düşünceler sizi tedirgin edecektir. Hiç tedirgin olmayın. Bu ay bol kazanç ve bol kısmetler görünüyor. İnşallah istediklerinizi elde etmek için bu ay çok uygun bir zaman olarak görünüyor. Kendinize olan güveninizi, inancınızı kaybetmeyin lütfen. Şans sizden yana olacak. Evet, bulunduğunuz ortamda böyle bir yarış içindesiniz. Ya o benden iyiyse, ya o benden güzelse veya bu çabalarımı görmezse o karşıdaki kişi, artık her kimse aklınızdaki. Bunun gibi düşünceler sizi germesin, moralinizi bozmasın. Hiç negatif, olumsuz bir durum görünmüyor.
Ama üzerinizde böyle bir sıkıntılı bir hal görünüyor. Bu negatif enerji aslında sonbahar havasından da olabilir. Siz bu mevsimde içinize çekilmek, yalnız kalmak istiyor gibisiniz. Anlamsız bir hüzün oluşuyor içinizde. Geçen ay bir şeyler için adım attınız ve gelişmeler de iyi yönde gelişti. Şimdi neden moraliniz bozuk? Yani moralinizi bozmaya gerek yok. Öyle düşünün. Başarı var, şans var. Biraz da gülümseyelim. Çünkü suratlar asık görünüyor. İnşallah her şey dört dörtlük olacaktır. Eğer yalnızsanız arkadaşlar belki de kaderinizde yazılı olan kişiyle de karşılaşabilirsiniz. Önünüze çıkan şansın kuyruğundan tutun lütfen ve bırakmayın. Çok güzel bir şans önünüzde, bir fırsat önünüzde. Bu ay her şeye açık görünüyorsunuz. Arkadaşlar bu ay biraz çevrenizdeki insanlara karşı da dikkatli olalım. Arkanızdan dolaplar dönüyor. Siz şöyle bir baktığınızda kim olduğunu veya kim olduklarını biliyorsunuz. Aklınıza gelen kişiler tahmin edebiliyorsunuz. Onların tuzağına düşmeyin lütfen. Ayağınızı kaydırmak için entrikalar, oyunlar çeviriyorlar. Ama merak etmeyin. Siz tedbiri elden bırakmayın. İnşallah Allah onların cezasını verecektir. Yeter ki siz oyuna gelmeyin, tuzağa düşmeyin. Yani sizin en iyi dostunuz yine sizsiniz. Sizin bu ayki sihirli sözcüğünüz şu olsun: Benden başka dostum yok. Bunu kendimize tekrar edelim sürekli. Evet, bu ay bazı arkadaşlara para hırsı saracak. Yani kısa yoldan para kazanma hissiyle dolup taşıyorsunuz. Hatta bazılarınız bahis gibi, yani kanun dışı durumlara başvurmak isteyebilirler. Hatta oynayabilirler. Gözünüz karartmışsınız sanki. Risk almayı düşünüyorsunuz. Buna bir şey diyemiyorum. Şansınız bol olsun diyeyim. Ama evdeki bulgurdan olmayın lütfen. Para kazanayım, kısa yoldan köşe olayım derken her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Çok riskli bir durumla karşı karşıyasınız. Lütfen büyük risklere girmeyin. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Evet arkadaşlar, tabağın dibinde ellerini açmış, dua eden bir figür çıkmış. Bu ay inşallah istediklerinizi elde edeceksiniz. Bu ay cesaret var, şans var, yeni aşk var. Birlikte olduğunuz kişiyle romantik günler var. Bir de uzun zamandır beklediğiniz bir durum var. Bu bir dava olabilir. Mahkemelik bir durum olabilir. İnşallah ki bu ay sonuçlanacak. Veya bir yerlere başvuru yapacaksınız. Veya yapmışsanız olumlu cevap alabilirsiniz. Ve beklediğiniz, alamadığınız para, borç gibi maddi konularda biraz zorluk görünse de sonuç alıyorsunuz. İnşallah sonuç olumlu olacak. Yani dualarınızın karşılığını alıyorsunuz arkadaşlar. Evet Koç Burcu, bu ayki falımız burada sona erdi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.